Bak Pulsar burada ütücü diyor. Ne demek acaba? Babam ütü işini hiç sevmez ki. Ona başka bir iş bulmamız lazım. Ama ona uygun bir şey de göremiyorum. Ya sen? Ne dersin Pulsar? Babam yerine ikimiz için mi bir iş arasak? Mesela bak bu ev ustası. Evet, boyumuz yetişmez ki. Bak, bir gece bekçisi arıyorlar. Bu işi ikimiz yapabiliriz. Hem gündüz okula da gidebilirim o zaman. Gece de gizlice işe gideriz seninle. Buna da mı hayır diyorsun yani? Ne yapacağız Pulsar? O zaman biz de başka bir şeyler düşünürüz.
Şu numaramızı da gizleyelim.
Buyurun emlakçı Tahir.
Ayva! Ben Brunei Sultanı Sunullah Elmahab Sadullah Hüseyin Elmaram Aziz Aziz Muttalip Aman.
Aa öyle mi? Buyurun efendim, size nasıl yardımcı olabilirim?
Beraberimdeki heyete, cariyelerime ve yardımcılarıma beş yüz tane ev kiralamak istiyorum.
Be, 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 beş yüz tane ev mi?
Yok demeyin bana.
Var var, olmaz olur mu efendim? Hemen şey ettiririz. Ben size mahalle kapatırım. Plaza kapatırım. Rezidans bile kapatırım.
Ayva! Sizi çok sevdim ben. İsminiz neydi?
Tahir efendim. Emlakçı Tahir.
Ha, ha, Tahir mi? Şimdi olmadı işte. Yalla yalla yalla. Ha? Ben Tahir ismini hiç sevmem.
Ama efendim ne yapabilirim ki? İsmim Tahir.
Tahir adındaki bir general tahtıma göz koyup beni devirmek istemişti. Ben de onun kellesini devirdim. Şimdi onun ismini duymak istemiyorum. Başka bir emlakçı arayacağım.
Ya durun. İsmim Tahir değil. Bakın alo. Ya Tahir derlerdi ama onu artık demiyorlar. Benim asıl adım Şevket. Ama siz Şefkat diyebilirsiniz.
Şükran, yallah, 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 yallah.
Alo. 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 Gitti ya beş yüz ev. <laughs> beş yüz ev kaç lira ederdi?
beş yüz.
<laughs> Seni kalpten götüreceğim Tahir. <laughs> Eylemlerim devam edecek. Öyle değil mi Odun? <laughs>
Otağtepe üç yüz bin. Çok az bu ya. Bunu üç yüz elli yapalım. Ordu Caddesi yüz yirmi metrekare kombili. yüz on bin. Ya yüz on bin ev mi var ya? Biz şunu yüz yirmi beş bin yapalım.
Merhaba Tahir.
Oo Orhancığım hoş geldin. Buyur otur.
Sağ ol.
Geç geç.
Tahir, ben şu şey meselesini konuşmaya geldim.
Pulsar'ı diyeyim aslan kardeşim.
O değil. Ben şu okul servisleri meselesini konuşacaktım. Yani sizin anlaştığınız birileri var mı?
Ya sen Pulsar'ı ver, o işi hallederiz ya. Mesele değil.
Tahir, ben sana anlatamıyorum bir türlü galiba, ha? Pulsar Çağlar'ın en yakın arkadaşı. Anladın mı?
Ya amma yaptın. Elin hayvanatından arkadaş mı olurmuş? İki gün sonra geçer hevesi zaten. Çocuk bu. Ya sat işte şu köpeği. Herkes memnun olsun.
Ben bunu yapamam.
Ee, o zaman ben de servis işinde bir başkasıyla anlaşmış olabilirim de.
İyi. Peki.
Küplüce.
Ya yeter Ulaş ya. Ne oynuyorsunuz böyle kız çocukları gibi? Başlayacağım topunuza ha.
Tamam tamam, oynamıyoruz.
Pulsar gel kızım.
Bu Çağlar da Pulsar sayesinde kendini bir şey zannetmeye başladı. Fazla hava atma Çağlar. O köpeğin bir gün benim olacak.
Gel Pulsar. Hadi bunlarla çok ilgilenmeden evimize gidelim. Yürü Pulsar. Koş Pulsar.
Bugün canın sıkkın gibi Tuğçe, ne oldu?
Bir şey yok. Boş ver.
Ben mi üzdüm seni?
Yok canım. Sen ne yaptın ki? Evde biraz sorun var da.
Anlatırsan dinlerim.
Ya. Annemle babam tartıştı dün gece. Sabah kalktığımda babam kanepede yatıyordu. Ona canım sıkıldı.
Sebep neydi peki biliyor musun?
Masraflar, geçim dertleri. Öyle şeyler işte.
Büyükler arasında olur bazen böyle şeyler. Çok dert etme, düzelirler yakında.
Umarım.
Bu arada sağ ol. Benimle paylaştığın için.
Oo çocuklar, çok güzel olmuş, gözlerimi yaşarttınız.
Aşk olsun anne. Sanki hiç yapmamış gibi konuşuyorsun.
Evet. Orhan nerede kaldı? İftar oldu.
Ver Çağlar.
Neyse, biz başlayalım bari.
Pulsar. Yemek yiyoruz, yanımıza gel hadi.
Ne oldu? Gelmedi seninki.
Tabii gelmez, babamı bekliyor.
Tam vaktinde geldiniz hayret.
Ne demek ki bu? Biz hep tam vaktinde geliriz.
Neyse ben hazırım.
Bu ne ya? Ben sana maske bul demedim mi oğlum? Annenin çorabını kapıp gelmişsin.
Bunu da takınca kimse beni tanıyamaz. Sen hiç Amerikan filmi izlemedin mi?
Bu salaklıkla seni herkes tanır Ulaş.
Dur düzelteyim.
Bunu da taktım mı?
Anne!
Of ya of, çeteye bak. Susun, yakalanacağız şimdi.
Şunu da düzelttim mi tam olacak. Ya önümü göremiyorum. Karanlık.
Bir dahaki sefere beynini yanında getirmeyi unutma Ulaş. Senin masken nerede?
Ben almayı unuttum. Bir de annem çekmeceleri karıştırırken yakaladı. Bana çok kızdı.
Bak bir de buna kızıyorum beyinsiz diye. Bu double beyinsiz. Peynirli hem de. Al şunu tak.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Salak.
Bir şey gelmez başımıza değil mi? Annem çok kızar bak.
E, yürüyün hadi lan, yürüyün be.
Ne istiyorsun Pulsar? Rahat bırak beni. Yalnız kalmak istiyorum. Yapma, canım sıkkın. Tabii sen ne anlayacaksın can sıkıntısından. Hadi git. Git, yalnız kalmak istiyorum. Senin annen baban yok tabii. İnsanın canını nasıl sıkıyorlar bilemezsin. Ne yapıyorsun şaklaban? Beni neşelendirmeye mi çalışıyorsun? O kadar da değil ama. Beni sevmediğini sanıyordum. Canım çok sıkılıyor Pulsar. Ya annemle babam ayrılırsa? Çok korkuyorum.
Kızım. Bir tek sen mi bekliyorsun beni kızım? Canım. Güzel kızım benim.
Niye veresiye veriyorsun kardeşim?
Ya verdik, verdik.
Hangisine verdin?
Yok mu ha kafam kadar köpeğe, ona verdim.
O hiç ödemiyor. Hiç.
Allah ya. Of.
Ana! Ne oldu Tahir?
Soyuldum.
Aa, büyük geçmiş olsun.
Çok zarar var mı peki?
Ya pek bir şey yok. Bir cam kırık, bir de laptop gitmiş.
Aa.
Ya aslında her şeyimi almış ya. Ya her şeyim gitmiş. Kasam gitmiş.
Vah vah.
Bunca yıllık birikimimin hepsi gitmiş ya.
Ya mahallede bu şerefsizliği yapacak olan kim?
Ya beni bu mahallede herkes sever.
Ee?
Benim düşmanım yok ki bu mahallede. Ya siz söylesenize beni sevmiyor musunuz?
Ee, sevmez miyiz canım hiç?
Hı?
Vallahi ben devamlı sana sarılmak geliyor içimden.
Buldum. Kesin Mecit şerefsiz yapmıştır.
Ah, yok canım, ne alakası var ya?
Daha dün beni burada tehdit etmişti. Ocağına incir ağacı dikeceğim demişti. Başına ne gelirse benden bil demişti. Hatırladınız mı?
Aa, evet.
Hah, ikiniz şahitsiniz.
Eyvah, şahit yazdıracak bizi. Bittik biz, bittik.
Ha, işin yoksa şimdi karakol karakol, mahkeme mahkeme dolaş ya.
Onu bulacağım ve bu mahallede kesinlikle barındırmayacağım.
Suphi, Allah'tan bizim dükkan soyulmadı. Oo.
Ulan bu.
Oy, bizim dükkan soyulaydı ne yapardım? Oy, oy kurban olayım çerçevesine camına.
Hala düşünmek bile istemiyorum. Oy.
Gidiyor musun baba?
Evet babacığım.
Ben de seninle gelebilir miyim?
E benim akşama kadar işim var. Sen sıkılırsın şimdi. Hem sen şimdi Pulsar'ı da götürelim diye tutturursun. Evde kal. Annene de yardımcı olursun ha?
Babacığım.
Ha babacığım.
Hani ben okul için yeni çanta istemiştim ya.
Hı hı.
Onu almasan da olur. Eskisiyle idare ederim ben.
Sen sakın düşünme böyle şeyleri. Hadi git Pulsar'la oyna, tamam?
Kapat şu perdeyi. Burada da mı rahat yok kardeşim?
Kalk lan ayağa hırsız! Dükkandan çaldıklarına mı yaptın burayı?
Ne çalması be? Yarma şeftali. Kafamı bozma benim.
Bozsam ne olur lan? Yarım porsiyon. Dükkana girip altın üstüne getirmişsin lan. Ver ulan çaldıklarını.
Hırsızın büyük başı sensin. Kelimelerine dikkat et. İndiririm aşağıya.
Hem suçlu hem güçlüsün lan. Utanmaz. Dur burada sen. Birazdan göreceksin gününü.
Kime şikayet ediyorsan et kardeşim.
Sürüm sürüm süründüreceğim seni.
Yürü. Hadi Tahir.
Ne o Çağlar? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Biraz moralim bozuk.
E hadi seninki bozuk. Bu hayvancağıza ne oluyor böyle ha? O niye üzgün? İlahi şunlara bak. Sanırsın göbekleri bir kesilmiş.
Dertleşmek ister misin Çağlar? Erkek erkeğe.
Yok. Biz Pulsar'la biraz dolaşacağız.
Peki.
Evet memur bey. İşte ben bu adamdan şikayetçiyim. Dükkanımı soydu.
Mecit sen misin?
Buyurun ben Mecit. Nasıl yardımcı olabilirim?
Dükkanımı soyan şahıs bu memur bey. Ondan başka hiçbir düşmanım yok. Beni bu mahallede herkes sever.
Ne dükkanı ya? Ben kimsenin dükkanına mükkanına girmedim. Ayrıca sallama. Seni kimse sevmez. Sokaktaki yüz kişiye sorsak doksan sekizi seni sevmez. O seven iki kişi de karınla oğlundur.
Buyurun Mecit Bey. Tahir Bey hakkınızda şikayetçi. Önce olay yerine sonra karakola gideceğiz.
Sebep?
İfadenize başvuracağız.
Hasbinallah ya. Okuma saatimi de mahvettiniz. Halbuki en heyecanlı yerindeydim. Gidelim gidelim. Tahir çekil önümden. Ezerim.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok. Ben de şimdi geldim.
Her şey yolunda mı?
Eh. Dün akşam yine atıştılar.
Üzme kendini. Düzelecek bak her şey, göreceksin.
Sana göre hava hoş tabii. Senin annen baban böyle kavga etmiyor ki.
Öyle deme Tuğçe. Ben de biliyorum bu tür sorunların ne kadar can sıkıcı olduğunu.
Nereden bileceksin?
Ben de anneannemi göremiyorum yıllardır. Evde konusu bile açılmaz. Annem hemen sinirlenir. Biz yapsak çocukluk ettiğimizi söylerler. Ama büyükler bizden beter oluyor bazen. Biliyorum.
Yetişkin olunca biz de öyle olmayız değil mi Boğaç?
Olmayız. Umarım.
Yazdınız değil mi memur bey? Bir laptop, on iki bin Y T L para, bir de kırık cam yirmi Y T L falan. Yazdınız değil mi?
Merak etmeyin, hepsini tek tek yazdım.
Tahir Bey, şahitleriniz kimdi?
Nasıl yani? Yani on iki bin Y T L'nin şahidi mi? Ya kimde iman, kimde para belli olur mu? Ya bunun şahidi mi olurmuş?
Yalan söylüyor amirim. Dükkanında siftah yok, siftah.
Ya biz para mara almadık ki. Yahya, paraları siz mi aldınız?
Ya ben laptopta takılı kaldım. Onu kim aldı?
Ya bir susun ya, anlayacaklar şimdi.
Hayır efendim, yanlış anladınız. Sizi tehdit edenlerin şahidi kim?
İşte, aha bunlar.
Seni diyor.
Yok canım, seni söylüyor.
Ya seni diyor, böyle gösterdi.
Ya seni diyor, baksana sana bakıyor ya.
Beyler şahit misiniz değil misiniz?
Değiliz.
Değiliz.
Şahitler. Ya dün bana Mecit ocağına incir ağacı dikeceğim dediğinde yanımda değil miydiniz?
Yanındaydık.
Duydunuz komiserim, bakın şahitler.
Ya çocuklar, ben onu kastetmedim ki. Biliyorsunuz gülerek söyledim. Komiserim, ortalıkta hiç incir ağacı var mı?
Vallahi ağaca benzer bir şey var ama bu ne? Ya Cazbe abi hatırlasana bir bakayım.
Hayır, ocağına incir ağacı dikeceğim. <laughs> İncir ağacı dikeceğim, sütünü içeceğim. Tahir. Tahir, <laughs> ocağına incir ağacı dikeceğim.
Hatırladım. Gülerek söylemişti.
Ya onu bunu bilmem. Hatırladı komiserim işte. Ya bak dükkanımı soydu. Ben bu adamdan şikayetçiyim.
Ay, ay şikayetçiyiz komiser bey.
Evet evet. Evet.
Bu adam geldi burada bana ileri geri laflar etti. Ocağına incir ağacı dikeceğim, raconla bicon yapacağım, bir sürü şeyler söyledi.
Komiserim, Tahir de biz de bozdu kafayı. Yok şahitsiniz, yok
Başına bir şey gelirse benden bil dedi ya. Arkadaşlar da buradaydı. Hepsi Konuşuldu.
Biz görmedik.
Tabii canım.
Yani sorun tek tek söyleyecekler kelime kelime. Değil mi?
Pulsar bacım.
Yani Dedi ki ben dedi bundan sonra senin başının belası.
vallahi ben yapmadım.
Ya laptop nerede lan?
Siz paraları aldınız.
Ben komisere söyleyeceğim. Ya kardeşim biz hırsızı görmedik. Sadece Mecit'in söylediklerini duyduk. Ah.
Ah. Bu köpek de nereden çıktı? Kimin bu köpek?
Benim komiserim. Adı Pulsar.
Ya çıkarın şu köpeği dükkanımdan ya. Delileri yok edecek.
Ya Pulsar bu bildiği vardır. Var mıdır?
Vardır.
Bitti.
Oyun oynuyor.
Bu top kimin?
Benim değil.
Vallahi bizim iş değil. Yani biz böyle ucuz top satmayız. Satar mıyız?
Satmayız.
Bitti.
Vallahi komiserim benim hiç topum olmadı.
Komiserim komiserim o top benim. Dün geceden beri bulamıyorum.
Yandık.
Salak.
Ulan siz mi yaptınız lan? Gelin lan. Gelin lan buraya. Kaçmayın. Gürbüz.
Pulsar.
Kaçmayın, gelin buraya. Gelin buraya.
Aferin Pulsar.
Pulsar bacım bu kıyamı hiç unutmayacağım.
Ve hemen Tahir amcanın dükkanına girdi.
Bak sen bizim Hafiye'ye.
Ağzına bir topla dışarı çıktı. Topu ışınmış meğer.
E o zaman çocukların işiymiş yani.
Gürbüz Tahir amca hırsız var diye korkutup dükkanı bir bekçi köpeği aldıracakmış.
Yani Pulsar'ı mı?
Hı hı.
Bu Gürbüz'ünki hayvan sevgisi mi değil mi anlayamadım.
Anne. O bence hayvanları sevmiyor.
Sadece benim yüzümden Pulsar takıntılı.
Hı.
Yani Mecit suçsuzmuş.
Bak buna şaşarım işte.
Pulsar nereye?
İyi akşamlar bacım. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Hayırdır Mecit?
Pulsar bacıyla helalleşmeye gelmiştim de.
Niye?
Ben buralardan gidiyorum da o bakımdan. İnsanın adı çıkacağına canı çıksın derler ya. Benimki de o hesap. İnsanın adını da canını da çıkaran yine aynı insan. Ama sen bir köpek olarak benim yapmadığımı anladın. Ve beni bir kez daha kurtardın. Belki şimdi mapusta aynen öyle yalnız oturuyordum. Biliyorum, köpeksin sonuçta. Ama birçok adamdan daha adamsın. Lady'sin. Hem de first lady'sin. Başın derde düşerse haber et. Şu Mecit kardeşin iki eli kanlı da olsa gelir. Hoşça kal Pulsar. Hayatta en gerçek, maalesef tek dostum sensin. Beni affet. Elveda. Elveda kardeş. Elveda.
Aa, Pulsar dur kızım.
Çağlar.
Pulsar!
Pulsar nereye?
Ya bacım, o kadar konuştuk hala mı anlaşamadık?
Allah Allah, ne yapmak istiyor acaba anlamıyorum ki.
Zarar vermek istemiyor. Yoksa çoktan ısırırdı.
Pulsar bacım, ne yapayım? Ben de seni mi koklayayım? İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa da... Sen de köpek gibi köpek değilsin ki bacım.
Baba, Pulsar Mecit amcayı minibüsün yanına getirdi.
Ha?
Seni de oraya çağırıyor.
Ne yapayım yani, ne yapacağımı anlamadım ki şimdi. Mecit'i arabaya mı kilitleyeyim?
Baba, Pulsar'ın ne demek istediğini anladım.
Ne istiyormuş hanımefendi? Çok mu duygulanmış? Minibüsü Mecit'in üstüne mi yapayım, ne yapayım anlamadım ki ben.
Pulsar Mecit'i işe almanı istiyor.
Ne? Nasıl ya?
Baba, Pulsar'ı biraz tanıyorsam kesinlikle bunu istiyor.
Ha.
Sen de beni biraz tanıyorsan Orhan.
Tamam. Tamam.
Bak şimdi bacımın yaptığına ya. Kırmaya da gelmez. Değil mi Orhan abi?
Baba.
Anne!
Orhan.
Pulsar. Allah aşkına kendi aranızda halledin, beni karıştırmayın ne olur ya.
Madem öyle ben de teklifi kabul ediyorum. Artık senin yanında çalışırım, merak etme. Çiçek Abbas gibi çalışırız seninle, biliyor musun?